Yavurlar olsun yıllardır bak hele.
Hem de sıcak.
Cenab-ı Allah'tan hep şifa verecek böyle. Hı? Hı. Elini yüzünü yıka, yıka orada. Yıka yıka. Burada şey olsa, burada havuz olsa yıkanırlar. Yani adamlar geç.
Bu su 2020 yılından daha öncesi burası tuzlaşıydı. Bu ocağın üstü. Ama şimdi buraya zamanda şirket geldi, bu taşları kesince buradan sıcak bir kükürtlü 30 derece sıcaklığında bir su çıktı. Şimdi bu su buradan nereye gidiyor? Bu su buradan akıyor, Yıldızırmağı'na dökülüyor. Şimdi bu su nerelere faydalı? Sağlık amaçlı çok fayda sağlayan bir su. Şimdi kaşıntı, el, ayak, vücut kaşıntılarının bu su ilacı. Bu sondaj çalışmaların şantiyemiz geleli 20-25 gün oldu ama sondaj çalışmalarımız bugün yeni başladı. Şu anda hayırlı uğurlu olsun, kazmayı vurduk. Allah devletimizin emeğini boşa çıkarmasın. Burada sıcak bir kükürtlü su çıktı. Vatandaşlarımız tarafından, köy vatandaşlarımız tarafından şifa kaynağı olarak, yani bu şifa. Hani şifa, el ayak kaşıntılarına fayda sağladığı için burada bir tesisin yapılmasını hep birlikte beraber bekliyoruz.